Arkadaşlar benim adım Nehir. Benim adım Esila.
Bugün sizlerle birlikte 24 saat yarışmalar yapacağız.
Evet.
İlk yarışmamıza başlayalım o zaman.
Evet.
İlk yarışmamız salıncakta en hızlı sallanan kazanır. Şimdi başlayalım. Şöyle.
Ben hızlanmam lazım arkadaşlar.
Evet, şimdi benim de hızlanmam gerekiyor.
En hızlı benim arkadaşlar. Geçiyordum, az kaldı Nehir'e. Az kaldı. Nehir seni geçeceğim. Nehir benden daha hızlı gidiyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ben kazanmak üzereyim. Evet, ben kazanmak üzereyim. Ben kazanacağım.
Aa, oyuna girdik arkadaşlar. Anne. Anne. Aa, biraz gerilendim ben.
Arkadaşlar.
Nehir, sen kazandın bu yarışmayı. Artık videoya bak.
Evet galiba ben kazandım ama şimdilik durduralım lütfen.
Arkadaşlar ilk turu Nehir kazandı. Bakalım ikinci tura da ben kazanacak mıyım?
Evet, şimdi yine aynı yerlere otururuz ama şimdiki soru biraz zor.
Evet.
Şimdi böyle yapacağız.
Evet Nehir'cim, bana zaten şey oldu.
Biraz zor olacak.
Ama ben bunu geçeceğim.
Evet.
Merak etmeyin.
Arkadaşlar ben bu yarışta Nehir'i alıyorum. Ben bu yarışı kazanamam. Çünkü bakar mısınız?
Arkadaşlar ama hile oluyor bu oyun. Bu videoda çünkü benimkisi alçak.
Ama benim daha alçak. Arkadaşlar bu videoyu
Böyle izleyenler like atsın lütfen. Zor çekiyoruz videoları değil mi?
evet Evet, abone de olsunlar. Şimdi devam ediyoruz. Zor mu? Böyle şey alçak maça devam edeceğiz. Şimdi
Arkadaşlar videoyu yeni çekiyoruz parkta şu an. Bu arada hava 27 derece.
ve kim kazanıyor?
Arkadaşlar ikimiz de galiba aynı gidiyoruz. Evet. Aynı gidiyoruz. Nehir berabere kazandık bu turu. Ben de 2 puan alalım o zaman Nehir.
Evet, şimdi başka bir yarışmamıza geçeceğiz.
Evet. Şimdi Nehir, ne yapacağız?
Şimdi ne yapalım?
Ayakta sallanalım mı Nehir?
Şimdi gözümüzü kırpmama yarışması yapacağız. Şimdi gözümüzü kırpmama yarışması yapacağız.
Tamam o zaman burada oturalım.
Tamam. Şimdi gözümüzü böyle şey yapıyoruz.
<laughs> Arkadaşlar ben bunda hiç iyi değilim maalesef. Gözümü kırpabilirim şu an.
<laughs> Allah. Arkadaşlar bakın.
Ya adam ölmez. <laughs>
Ay ben kaybettim.
Adam
Arkadaşlar ben kazandım.
Evet şimdi
2-2'ye geçiyor tur.
Şimdi tek ayakla yarışı, tek ayaklı durma yarışması yapacağız.
Nehir, oturma var mı?
Oturma yok. Bir.
Peki böyle yapmak var mı?
Esra gel. Yani başladı.
Ay. Çok yoruluyorum.
Ayağını değdirmek de yok. Oy.
Oy. Oy. Bu turu Nehir kazandı arkadaşlar.
Ben kazandım.
Benim ama ayağım çarptı. Yeniden yapalım mı Nehir? Ayağım çarptı benim.
Ya tamam olur. Hadi 1, 2, 3. Ben böyle fazla yapmış kazanıyorum.
Oy, kalacağım. Oy. Bu turu da ikimiz kazandık. 3-3'e gidiyor.
Evet şimdi başka bir yarışma yapacağız. Şimdi tatları var yarışması yapacağız.
Evet.
Şimdi Esra. Şimdi en ağır olan kazandı.
Arkadaşlar. En ağır yerlerim ikisindeki. Bu turu kim kazandı Nehir'cim?
Bu turu ben kazandım. Ha, şimdi ne yapacağım arkadaşlar? Bunu izleyin.
Arkadaşlar diğer tura geçelim. Nehir biraz şeydi.
Evet. Şimdiki turumuz ne diye sorarsanız yarışma yapacağız arkadaşlar.
Şuradan uçuşa mı geçeceğiz?
Ya şu koşu yarışması. 1, 2.
Nehir'cim sonra böyle yapalım mı?
Tamam. 1, 2, 3.
Yaptım arkadaşlar, kazandım.
Evet. Artık videoyu sonlandıralım.
Üçüncü. Ha?
Arkadaşlar artık videoyu sonlandıracağız.
Evet, hadi herkese güle güle.
Herkese görüşürüz.
Size çok kalpler gönderiyorum.
Evet.
Hepinizi öpüyoruz. Bu videoya like atmayı, abone de olun.
Like atmayı unutmayın. Abone de olun.
Hadi görüşürüz.
Bu görüşürüz. Sizi çok seviyorum.